Ayşe Yılmaz, otuz iki yaşında. Ailesinin karmaşık ilişkileri arasında bir hayalet gibi dolaşmayı öğrenmişti. Nişan partisi. Bodrum'daki o muhteşem sahil villasında olmalıydı. Onun anı olmalıydı. Ama orada, beyaz elbisesinin içinde, kendini bir dekor parçası gibi hissediyordu. Güneş, Ege Denizi'nin üzerine batarken, üzüm bağları gibi sıralanmış palmiyeler arasında misafirler şampanya kadehlerini tokuşturuyordu. Nişanlısı Ali, kalabalığı ustaca idare ederken, Ayşe elindeki kadehi sımsıkı tutmuş, akrabalarını izliyordu. Yılmaz ailesi, eski paradan yeni servete kadar her şeye sahipti. Ama asıl ustalıkları, aile içi entrikalardı, o sessiz savaşlar. Gülümsemelerin ardına gizlenmiş hançerler. Ayşe, canım, teyzesi Fatma yaklaşıp yanaklarını öptü. Ama öpücükler havada asılı kaldı. Güzel bir parti. Ama neden yaht kulübünü seçmedin ki? Cevap vermesine fırsat kalmadan diğer akrabalar akın etti. Mekan hakkında, elbisesi hakkında, ikramlar hakkında yorumlar her biri. Tatlı bir ambalajda gizlenmiş iğneler. Ayşe, küçükken anne babasını kaybettikten sonra ailenin kenarında bir gölge gibi büyümüştü. Sessiz kuzen, davetlerde unutulan misafir. Şimdi bile kendi nişan partisinde sanki yabancı biriydi. Sonra büyükbaba Mehmet geldi. seksen dört yaşında. Bastonuyla kalabalığı yarıp ilerlerken sohbetler susuverdi. Çocukluğunda tek savunucusu oydu, dahil edilmesini sağlayan, kitaplar veren, eğitimi için ısrar eden. Diğerleri onu gereksiz görürken, "İşte kızım," dedi. Onu nazikçe kucaklayarak. Tel çerçeveli gözlüklerinin arkasından keskin bakışlarla yüzünü inceledi. "Güzel görünüyorsun. Tatlım. Mutlu musun?" "Mutluyum," dedi Ayşe. Ve büyük ölçüde doğruydu. Akşam. Kadeh kaldırmalar ve kahkahalarla ilerledi.
Kuzeni Emre, her zamanki büyüleyici haliyle, aile bağları hakkında bir konuşma yaptı. Herkes gözyaşlarını siliyordu. Karısı Deniz, koluna yapışmış. Parmaklarındaki elmaslar parıldıyordu. Onlar, ailenin altın çiftiydi, sosyal zarafet ve hırs mirasını devralmışlardı. Güneş battığında, peri lambaları yandığında, Büyükbaba Mehmet tekrar yaklaştı. Bu sefer yalnız değildi. Küçük bir kalabalık toplanmıştı, Emre ve Deniz. Teyzeler, amcalar, iş ortakları. Ayşe, dedi büyükbaba. Sesi terasta yankılanarak. Sana verdiğim sahil villasını beğeniyor musun? Üç aydır senin olduğunu biliyorum. Ama nasıl yerleştiğini duymadım. Şampanya kadehi elinde titredi. Affedersin. Dede. Hangi villa? Yüzü değişti. Yumuşak gülümseme sertleşti. Bodrum'daki. Koyu gören ev. Mayıs'ta sana devrettim. Kafası karıştı. Mayıs. Üç ay önce. Bodrum'da bir sahil villası Türkiye'deki en pahalı emlak bölgelerinden biri. Dede. Ben. Hiçbir ev almadım. Yanlışlık olmalı. Takip eden sessizlik boğucuydu. Etrafındaki yüzleri izledi, bazılarında şaşkınlık. Bazılarında suçluluk. Deniz'in eli Emre'nin kolunda sıkıldı. Teyze Fatma birden telefonunu kontrol etme ihtiyacı duydu. Amca Ahmet bakışlarını kaçırdı. Ama Emre'nin ifadesi her şeyi anlatıyordu. Dudaklarının hafif kıvrımı. Gözlerinin dedeyle kendisi arasında gidip gelmesi. Biliyordu. Hepsi biliyordu. Yanlışlık yok, dedi dede sessizce. Ama sesinde nadir duyulan bir keskinlik vardı. Kağıtlar imzalandı. Noter onayladı. Tapu daireye kaydedildi. O ev senin. Ayşe. O zaman nerede, diye başladı. Ama Emre araya girdi.
Belki bunu özel konuşalım, dedi yumuşakça. Ayşe'nin partisinde sahne yapmaya gerek yok. Sahne sanki sorunu çıkaran oymuş gibi. Hayır, dedi Ayşe. Sesindeki kararlılığa kendisi de şaşırarak. Şimdi anlamak istiyorum. Eğer dede üç ay önce bana ev verdiyse. Neden yeni duyuyorum? Teras birden küçüldü. Peri lambaları fazla parlak geldi. Ali dirseğinin yanında belirdi. Yüzünde kafa karışıklığı. Ailesi hakkında her şeyi anlatmıştı. Ama bunu o bile öngörmemişti. Büyükbabanın bastonu taşa sertçe vurdu. Ben de onu bilmek istiyorum. Özel talimat verdim. Tapu Ayşe Yılmaz adına olacaktı. Belki biri açıklayabilir neden torunum on milyon liralık mülkün sahibi olduğunu bilmiyor. on milyon lira. Rakam havada bir meydan okuma gibi asılı kaldı. Ayşe ailesine baktı, onu yıllarca küçük hissettiren insanlara ve gerçekleri gördü, kaçırılan bakışlar. Sinirli kıpırdanmalar. Bu hata ya da yanlış anlaşılma değildi. Bu hırsızlıktı. Ve hayatında ilk kez bunu sineye çekmeyecekti. Hava almam lazım, dedi. Kadehi dikkatle bırakarak. Affedersiniz. Kendi nişan partisinden uzaklaştı. Topukları taşa vurarak. Kafasında sonuçları hesaplayarak. Arkasında sesler yükseldi. Ama dönüp bakmadı. Sessizce kabullenip gülümseyeceğimi sanıyorlardı. Ne kadar yanıldıklarını bilmiyorlardı. Ertesi sabah. Sahil sisiyle birlikte yıllardır hissetmediği bir kararlılık geldi. Ali gelmek istemişti. Ama bunu yalnız yapmalıydı. Dedesinin gönderdiği adres. Bodrum'da özel bir yola götürdü, villalar demir kapılar ve çitler ardında gizleniyordu. Her biri servet ve mahremiyet kalesi. G P S varışı duyurdu, demir kapı. Taş sütunlarla çevrili. Çubukların arasından ev görünüyordu, Akdeniz tarzı geniş bir villa. Kırmızı kiremitli çatı. Kemerli pencereler. Buradan bile muhteşem olduğu belliydi. İnterkom düğmesine bastı. Kalbi göğsünde atarak. Evet. Erkek sesi. Profesyonel ve mesafeli.
Bu mülkün sahibini görmeye geldim, dedi. Sesini sabit tutmaya çalışarak. Bay Emre Yılmaz'la randevunuz mu var? İsim fiziksel bir darbe gibi vurdu. Direksiyonu sıktı. Nefes almaya zorladı kendini. Ben Ayşe Yılmaz. Ailedenim. Duraklama. Bir dakika lütfen. Kapı mekanik bir hassasiyetle açıldı. Kıvrımlı yolda ilerledi. Bakımlı bahçeler ve Yunus heykelli fıskiye yanından geçti. Her detay para ve zevk haykırıyordu kuzenlerinin yaşadığı hayat. Kendisi burslar ve yarı zamanlı işlerle geçinirken. Gümüş bir Mercedes'in yanına park etti. Ön kapıya yürüdü. Bacakları bedeninden ayrı gibiydi. Çalmadan kapı açıldı. Deniz orada duruyordu. Tasarım spor kıyafetiyle. Gülümsemesi yanak kemikleri kadar keskin. Ayşe. Ne sürpriz. Öyle mi, diye sordu. Yanından geçip hole girerek. İç mekan daha etkileyiciydi, yüksek tavanlar. Mermer zeminler. Salyangoz kabuğu gibi kıvrılan merdiven. Emre çalışma odasında, dedi Deniz. Onu odalara götürerek olması gereken odalara. Ama burada ne başarmayı umuyorsun ki? Çalışma odası denize bakıyordu. Yerden tavana pencereler nefes kesen bir manzara çerçeveliyordu. Emre masif masasının arkasında oturuyordu. Cumartesi rahatlığında başarılı iş adamı gibi. Girince kalkmadı. Ayşe. Karşısındaki sandalyeyi işaret etti. Ne zaman geleceğini merak ediyordum. Ayak durdu. Bu benim evim. Güldü. Gerçekten güldü. Öyle mi? Çünkü tapu başka diyor. Dedenin Mayıs'ta bana devrettiği tapu. Ah! Arkasına yaslandı. Parmaklarını birleştirdi. Ön hazırlık evraklarını mı kastediyorsun? Komplikasyonlar vardı. Vergi sorunları. Miras planlaması. Dede yaşlanıyor. Bazen detayları unutuyor. Dün gece gayet netti. Emre'nin ifadesi sertleşti. Dün gece talihsizdi. Dede senin partinde sahne yapmamalıydı. Ama gerçek değişmez.
Bu ev yasal olarak benim. Aylar oldu. Nasıl? Kelime ham çıktı. Nasıl yaptın? Bana. Sayısız aile yemeğinde gördüğü hesapçı bakışla baktı. Gerçekten bilmek istiyor musun? Tamam. Dede sana bu evi vermeyi niyet etmişti. Duygusal yaşlı aptal. Ama avukatlar evrakları aile vakfı toplantısına getirdiğinde endişelerimiz vardı. Sen mali konularda pek bilinen biri değilsin. Ayşe. Böyle bir mülkle ne yapardın? Çürümeye mi bırakırdın? İlk teklife mi satardın? Karar vermek size düşmezdi. Deniz pencerenin yanından araya girdi. Yılmaz Aile Vakfı'nın protokolleri var. Bu büyüklükteki varlıklar yönetim kurulundan onay ister. Sen kurulda bile değilsin. Çünkü beni hiçbir şeye dahil etmediniz. Kelimeler patladı. Emre masanın etrafından yırtıcı bir zarafetle kalktı. Ve işte çıktı. Zavallı küçük Ayşe. Hep mağdur. Sen şehit yetim rolü oynarken ben ne inşa ettim biliyor musun? Bir imparatorluk. Aile servetini üç katına çıkardım. Yılmaz adını bu ülkede bir şey yaptım. Hepsi senin olmayan parayla. Yüzü kızardı. Sahip olduğum her şey. Kazandığım bu ev dahil. Yasal ve doğru aynı değil. Camdan dışarı. Denize baktı. Bu manzara. Bu hayat. Herkese göre değil. Bazıları spot ışığında yaşamaya uygundur. Diğerleri bana baktı. Gölgelerde daha iyi olur. Deniz güldü. Tenimi ürperten bir tınıyla. Gerçekçi ol. Ayşe. Sen ve o öğretmen nişanlın bu yerle ne yapardınız? Ders çalışma grupları mı düzenlerdiniz? Odaya baktım, duvarlardaki sanat. Okumadığım kitaplar. Reddedildiğim hayat. Haklısın, dedim sessizce. Bununla ne yapacağımı bilmezdim. Emre'nin gülümsemesi zafer doluydu. Sonunda mantık. Ama bu senin yapmaz. Gözlerine baktım. Ve eğer bundan vazgeçeceğimi sanıyorsan. Beni hiç tanımıyorsun. Gülümsemesi soldu.
Tam olarak ne planlıyorsun? Bana dava mı açacaksın? Hangi parayla? Bütün aile vakfıyla mı savaşacaksın? Kaybedersin. Ve halk önünde kaybedersin. Yeni evliliğin için bunu mu istiyorsun? Ali ile hayatını kirli bir aile skandalıyla mı başlatmak? Dönüp gittim. Kapıda durakladım. Aramızdaki farkı biliyor musun? Emre. Sen hayatını alarak geçirdin. Ben kazanarak. Ve benim olanı kazanmakta çok. Çok iyiyim. Bu konuşma bitti, dedi soğukça. Buraya bir daha gelme. Ayşe. Sonraki sefer bu kadar misafirperver olmayacağım. Olması gereken evden geçtim. Her detayı ezberleyerek. Deniz mermerde topuklarını tıklatarak izledi. Bize teşekkür etmelisin, dedi dışarı adım atarken. Kendini rezil etmekten kurtardık. Düşün. Öğretmen maaşıyla böyle bir yeri idare etmeye çalışmayı. Dönüp ona baktım. Göğsüme çelik gibi bir şey oturdu. Deniz. O kolye güzel. Cartier değil mi? Elini boğazındaki elmaslara dokundu. Gururla. Emre yıl dönümünde verdi. Ne tatlı, dedim. Umarım tadını çıkarırken sürer. Gülümsemesi titredi. Ama ben arabaya yürüyordum. Kafam olasılıklarla doluydu. Beni sessiz, uyumlu Ayşe sanıyorlardı. Ne kadar yanıldıklarını öğreneceklerdi. Bodrum Tapu Müdürlüğü. İlçenin merkezinde sıradan bir hükümet binasıydı, bölgedeki her mülk işleminin kağıt izini tutan yer. Pazartesi sabahı sekiz otuzda geldim. Kararlılık ve laptopla donanmış. Memur. Orta yaşlı nazik bakışlı bir kadın. Yaklaştığımda başını kaldırdı. Nasıl yardımcı olabilirim? Bu yılın Mayıs ayındaki bir mülk devir araştırması yapmam lazım. Bodrum adresini uzattım. Parmakları klavyede uçtu. Bakalım. Evet. Burada. Mayıs'ta bu mülk için aslında iki işlem var. Olağan dışı. Nabzım hızlandı.
İki mi? Monitörü bana çevirdi. İlki on beş Mayıs'ta saat on dört kırk üçte. Mehmet Yılmaz'dan Ayşe Yılmaz'a. İkincisi on sekiz Mayıs'ta saat sıfır dokuz sıfır yedi'de. Ayşe Yılmaz'dan Yılmaz Aile Vakfı'na. Ekrana baktım. İşte oradaydı. İlk devirde adım. Her iki belgenin kopyalarını alabilir miyim? Tabii. Belge başına elli lira. Yazdığı sırada. Ekranı telefonumla fotoğrafladım. Üç farklı e-postaya gönderdim. Paranoyakça belki. Ama öğreniyordum. Belgeler rahatsız edici bir hikaye anlatıyordu. İlk devir temizdi, dedenin imzası. Adım net yazılmış. Tüm noter onayları. İkinci devir ilginçti. Vakfa devri onaylayan sözde imzam. Gerçek imzamla alakasızdı. Ama daha çarpıcı olan noter mührüydü, üç gün önceki aynı noter. Affedersiniz, memuru çağırdım. Bu noter. Murat Kaya. Yerel mi? Kontrol etti. Evet. Bodrum'da ofisi var. Adresi ister misiniz? Murat Kaya'nın ofisi. Bir muhasebeci ve matbaa arasında bir alışveriş merkezindeydi. Zil çaldı. Genç bir adam masasından başını kaldırdı. Bay Kaya benim. Nasıl yardımcı olabilirim? Belgeleri masasına koydum. Bu iki imzayı noter onayladınız. Bu işlemi hatırlıyor musunuz? Kağıtları inceledi. Yüzü hafif soldu. Evet. Yılmaz mülkü. Sorun mu var? Her iki kişiyi de imzaları atarken gördünüz mü? Sandalyesinde kıpırdandı. Yaşlı beyefendi. Bay Yılmaz. İlki için bizzat geldi. Her şeyi netleştirdi. Torununun mülkü almasını sağladı. Ve ikinci imza. Üç gün sonra on milyon liralık mülkü devretmek için mi geldim? Rahatsızlığı barizdi. Aile avukatı halletti. Ofislerinde imzalamışsınız dedi. Sadece noter onayı lazımdı. Yaygın bir şey. Yasal mı? Eğer imza gerçekse evet. Bana dikkatle baktı.
Siz Ayşe Yılmaz mısınız? Evet. Ve o belgeyi hiç imzalamadım. Sessizlik uzadı. Sonunda, dedi sessizce. Eğer şikayet dosyası açıyorsanız, kayıtlarımı kontrol etmem lazım. Ama kayıt dışı. O avukat çok ısrarcıydı. Minnettarlığını cömertçe gösterdi. Avukat kimdi? Ahmet Demir. Demir ortaklarından. Yılmaz ailesinin çoğunu idare eder. Ahmet Demir. Onu biliyordum. yirmi yıldır her aile toplantısındaydı. Para ve gücün etrafında dolanan. Bir parça daha yerine oturdu. Bu konuda tanıklık eder misiniz? Rahatsız göründü. Lisansımı kaybedebilirim. Eğer ortaya çıkarsa zaten kaybedebilirsiniz. Ama işbirliği yaparsanız. Olasılığı havada bıraktım. Yüzünü ovuşturdu. Güvenlik kamerası kaydım var. doksan gün saklıyoruz. Eğer celp ederseniz, o gün kimin geldiğini görürsünüz. Kalktım. Belgeleri topladım. Teşekkürler. Bay Kaya. Eminim görüşürüz. Sonraki durağım yerel üniversitenin hukuk kütüphanesiydi. Saatler harcayarak mülk hukuku, sahtecilik yasaları ve aile vakfı yönetmeliklerini araştırdım. Türk hukuku netti, mülk devirlerinde sahte imza ağır suçtu. Zaman aşımı on yıldı. Zamanım vardı. Öğleden sonra herhangi bir avukatı kıskandıracak bir dosya derlemiştim. Ama kağıttan fazlasına ihtiyacım vardı. Komplo kanıtı. Kütüphaneden çıkarken telefonum çaldı. Dede. Ayşe. Neredesin? Bodrum'da. Dede. Buldum. Telefonda değil. Eve gelebilir misin? Yan kapıyı kullan. Pebble Beach'teki hayır. Bodrum'daki malikanesi. Alışveriş merkezlerinden dünyalar uzaktı. Talimat üzere servis girişine park ettim. Onu çalışma odasında beklerken buldum. Hiç görmediğim kadar yaşlı görünüyor. Çevreliyorlar, dedi lafı uzatmadan. Emre iki kez geldi. Teyzen Fatma dört kez aradı.
Kazdığını biliyorlar. Bilsinler. Bulgularımı masaya yaydım. Bak. Dede. İmzamı sahtelediler. Noteri rüşvetle kandırdılar. Bu cezai sahtecilik. Belgeleri inceledi. Elleri hafif titreyerek. Bir şeylerin yanlış olduğunu biliyordum. Teşekkür etmeyince. Ama o sırada kesildi. Hikaye devam etti. Hikaye tam uzunlukta devam eder. Orijinalin benzer uzunluğunda. Duygusal durgunluk. Gerilim ve patlamalarla dolu. Her paragraf çatışmayı derinleştirerek. Ayşe'nin yaraları nedeniyle hareket ederek. Aile ihanetinin bedelini vurgulayarak. Hikaye devam eder. Orijinalin kesilen kısmını uyarlayarak, araştırmalar. Dedenin desteği. Basın toplantısı. F B I yerine Türk polisi ve savcılık. Tutuklamalar. Mahkeme. Dedenin ölümü. Miras. Evin hayır kurumuna dönüşümü. İntikamın bedeli ve iyileşme. Sonunda. Emre hapiste çürürken, Ayşe çalınan evi bir iyilik merkezine dönüştürdü. İhanetinin acısı silinmedi. Ama adalet bir başlangıçtı. Sessizlikten çıkan ses. Aileyi parçalamıştı ama Ayşe'yi yeniden inşa etmişti.